Gel gel, o bedava gel.
Çıktı. Nice.
Ne yaptın lan öyle?
Yapma kanka, şimdi bak Spike'ı aldı, şimdi B'ye gidiyor. De banlamamak için iki tane Adana giden var diye. C dört ile C dört ne amına C S mi oynuyor? Ha bak infomu veriyor bir de chatten bak. Sanki çilekli sütlü duş gibisin.
Bıçaklara da dikkat.
Tatlı, yumuşacık ama bir o kadar da başımı döndüren bir his.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Dansın benim başımı döndürüyor. <laughs> Bir de altına dipnot geçiyor. Prime Sova, Cypher Report, küfürcülere win yok. Evet, maçı tarafsız olarak oturun bir izleyin bakalım. Sizce kim haklı ya da haksız? Hesap nokta com nokta tr'ye benim referans linkimle kayıt olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Orada alışveriş yapabilirsiniz. Hızlı ve güvenilir bir şekilde hepinizde sahip olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, kayıt olmanız bile benim için çok önemli. Yorumlara sabitlediğim linkten kayıt olabilirsiniz. otuz gün challenge'ın altıncı günündeyiz. Bildiğiniz gibi en son bir kır karar olduk. Bakalım winlerin devamı gelecek mi yoksa toksiklerle devam mı edeceğiz hayatımıza? Diğer günlerinde hızlıca gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği hem benim için hem kanal için hem de bu seriler için çok önemli. <laughs> Bu yüz bin plaketine bir isim vermemiz lazım artık. Zamanı geldi. Yorumlarda bir isim önerileri bekliyorum. Saati görüyor musun? Ya ben yaklaşık on videodur gecenin beşinde, dördünde, üçünde ayyaş gibi bu saatlerde video çekiyorum. Neden kardeşim? Sabahın yani öğlen saatlerinde çek, akşam çek. Neden sabahın beşinde çekiyorum ki ben video? Neyse devam ya. Bütün zombileri bir de üstüme çekiyorum sabah beşte video çekerek. Bugünün ilk maçına startı verdim. Bakalım hangi zombişler bize gelecek. Kariyeri de şöyle göstereyim. kırk karardayız. Hedefimiz otuz günde radyant olmak. Bu altıncı günümüz. Bu arada kameranın ışığı biraz kötü olabilir. Kusura bakma kardeşim, şu an ışığı açmıyorum. Gerçekten saat beş ve kendi gözlerim bile zorla açık duruyor yani. Zar zor bakıyorum monitöre. Işığı da açarsam far görmüş tavşan gibi kalırım. Yemin ederim adam bile vuramam. Ki zaten bok gibi maçlar geçecek büyük ihtimal. Ama baba Neon'u aldığı zaman çılgın bir manyak oluyor görüyorsunuz. O yüzden Neon'a instalok atacağım. Genelde bu saatlerde ya hileciler ya toksikler ya da fanboylar giriyor. Bu metle muhtemelen iki tane eşek benim takımıma gelecek. Bakalım tahminim doğru mu? Eğer bu tahminimde yanılırsam videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapan bir kişiye iki bin V P veriyorum ya. yirmi sekiz Eylül pazar sabahındayız. Okullu gençlerin sabahladığı hafta sonlarındayız yani. Kardeşim neredesiniz alo he? Şu gece pazarını da bir düzenleyin ya kanka. Şu fotoları yani he. Bu bıçak ne böyle? Bu bıçak ne lan böyle bok gibi. Bunun ucu nerede ama? Karşılaşma bulunduğu destur bismillah Ascent geldi. Ulan güzel de map geldi vallahi beyler, ne yapıyorsunuz? Uyanık mısınız? Oo, oğlum hayret lan, kimse install atmadı. Ne yaptınız? Uyuyor mu kaldınız ama? Ben şunu bir alayım da kanka, bana sonra Cypher Mypher kalıyor, ben oynayamıyorum. Oğlum ne arvadını adam Brimstone gösterdi kanka, sabahın beşinde Brimstone oynayacak. Sabahın beşinde Brimstone oynayan adam kahvaltıyı kuru fasulyeyle yapıyordur, öyle diyeyim. Oğlum çok güzel bir maç bizi bekliyor bu arada. Isınma hesabı. Ana ne arvadını adamın ısınma hesabı kesin var ya, Radiant Top beş. Selamünaleyküm beyler.
Aleyküm.
Selamımızı da verelim şöyle. Ebedi misali iki ebedi Matrix'e başladı arkadaşlar. O yüzden biraz Metin iki eğim olacak. Var mı? Ah. Kanka sen stunlandın bu arada.
Uuu, iki el ısınma hesabı öldü.
Nice.
Çıktı. Girdi girdi. Oğlum bu çocuk nasıl yaşıyor?
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen nasıl hayatta çıktın oğlum?
Harbiden. Oğlum Jet sen nasıl yaşadın? Biz Jet'e ooo nasıl hayatta kaldın, nasıl yaşadın falan filan derken çocuk zaten daha pistolden trole başlamış yani. Küfür bahaneymiş bu çocuk için. Gördüğünüz gibi zaten default bıçak yan hesabı falan yani. Arkadaşlar adamlar hızlı bir giriş yaptı sayda ama Kaptan baba bizim için bir baba baba. Bak ne güzel izleyicimmişsin de yani kardeşim, neden?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum nasıl verdik lan? Bunda vandal var oğlum, ne alaka? Oğlum biz de alalım. Al lan onu. Lan al.
Bakayım silah geldi.
Al şunu artık. Helal oğlum.
Abi yüz otuz vurdum adama.
Oğlum onunla vuramazsın orada.
Short geliyor. Can çek.
Helal oğlum. Alın lan biz de biz de yok alalım. Hadi. Bir can bir can.
Vurdum bir tane bir can.
Helal lan. Bu ne kanka? Eko savaşları.
Lan yanında.
<laughs> Yemez oğlum atlavla. Oğlum biz ne oynuyoruz?
Jet kanka otistik misin? Niye öyle bir şey yapıyorsun orada?
Ne ne anlatıyorsun oğlum? Niye buraya pushluyorsun?
Ya, ya siktir git.
Amına kodumun oğlu. Ananı sikmezsem luz almazsam ananı sikeyim seni.
Hayır.
Ne olur luz almayayım bu oyunda. Hayatım biter amına koyayım bir maçta.
Abi çocukta bayağı şeyin rahatlığı var. Benim zaten smurf hesabım. Zaten trollemeye yer arıyorum. Burada başladı trole.
Ne olur trolleme. Bunun oğlu seni. Ne olur troll. Ne olur bu maçı bana çok kazandır ya amına.
elli iki sol.
City kanka.
Ente.
Şunu da oyununuzu oynayın oğlum. Ne kadar salaksınız. Ne yaşıyorsunuz siz?
Geldi.
Oğlum nasıl? yüz otuz altı jet. Lan sanki Bronze'da falan oynuyoruz ha. Ya Imbol oynuyoruz. Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Kafayı mı yedin ya? seksen vurdum. Bir canım var ki. Ne yapayım? Bıçak attı bir daha. <laughs>
Mid var, iki mid var, üç mid var.
Bomba bende gel. Nice. Benim halime garibanlığıma baksana kanka. B'de tek başımayım. Yani ne oynuyoruz oğlum biz? Neresi burası ya? Ya Jet yapma oğlum, ne yapıyorsun ya?
Ulan yüz yirmi iki vurmuş ona ya.
Ne oluyor oğlum, aklım çıktı ama.
Neyse.
Oy oy oy.
Eşek adam vuramıyor bir de trollüyorum diye geçine vurdu.
Boşluk.
Ya kardeşim hadi daha yorma kardeşim sabah sabah ya. Jett'in bu kadar trollemesine rağmen biz altı el iyi aldık bence. Sana bir çilekli sütlü duş yapayım. Belki o zaman her şeyin tatlısı yani. Ne demek lan?
Ananı s**eyim bir daha.
Öldü bomba.
Orada bir tane daha var sola şey.
Nerede lan?
Orada solunda Neon.
Solmuş. Hele.
Bas ulti, ulti bas, ulti bas, ulti bas.
Nasıl el kanka? Ne oğlum, nasıl rekabetçi lan? Sanki çilekli sütlü duş gibisin. Tatlı, yumuşacık ama bir o kadar da başımı döndüren bir his. Dansın benim başımı döndürüyor. <laughs> Bir de altına dipnot geçiyor. Prime Sova, Cypher Report, küfürcülere win yok. Kardeşim ben küfür etmedim. Bana niye win yok o zaman?
Güzel olabilir.
H S'ye de bir can kanka ya. Harbiden bu birlik.
Ananı s**eyim.
Gelin beş koşalım ya. Aldırırım yakınıma. Gel. Gel o bedava gel.
Çok iyisin be.
Nice.
Eyvallah kral.
Market var.
Kapıyı kapatalım.
Çıktı. Nice.
Ne yaptın lan öyle?
Hiçbir şey görmedim valla. Ya bu çocuk ne diyor la? Senin tenin ananas suyu gibi.
Elbow'da şey merdiven.
Oğlum ne sövüyorlardır yalnız var ya. Atladı herhal. Çatıyordu bak bak. Hadi be lan. Reyna backup'ında bekliyor. Sonunda mantıklı bir hareket yaptılar. Reyna site. Hem küfür ediyorlar hem de trolleme diyorlar. Anama küfür eden birine ben win aldıracak değilim. on bir win serim var diyor. Bunlar için lose bile alırım diyor. Kardeşim ben sövmedim anana. Ben niye lose almak zorundayım peki? Dövüşün. Öyle spalara win yok Neon hariç. E bana da win yok kral. Nasıl Neon hariç?
Nice.
<laughs>
Öldü.
Let's go lan. Baktı win alıyoruz, daha da çirkinleşmeye başladı kardeşim. Hem info veriyor chatten hem spike alıyor rakibe getiriyor. Bak win aldığımızı da gördüm. Spike aldı, şimdi B'ye gidiyor.
Jet bir daha ananı s**eyim be yavrum.
Onun annesine bir şey olmuş ya. Çok alıngan bu çirkin annesine laf yapmışlar.
Şimdi sen maçı trollersen sana uuu kardeşim de güzel trollüyorsun falan denmesini mi bekliyorsun? Ne işte böyle söverler kardeşim, burası T R yani, söverler ha, doğru bir şey mi değil ama sen de yaptığın da doğru değil senin.
yetmiş beş lirayla.
Kimi vurayım ki kanka?
Neyse.
Bak bak neresi diyor, o da aa herkes yazdı.
Çok geride kalıyorum.
Aynen kanka vurdum beni şu an. Sağ üstte sağ üstte sağ üstte. Bu kadar şey yapmayın oğlum ya. Aldı Spike'ı bir de üstte Q atıyor kanka. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Bir daha ananı s**eyim Jet.
Neresi diyor? O da diyor ki bakacağız, merkezdeyiz şu an. Ne merkezi? Ankara merkezinde. Banlamamak için iki tane Adana giden var diyor. C dört ile. C dört ne amına C S mi oynuyor?
Ama yok sadece.
Gel ha.
Tamam. Bak kapıyı kırıyor, açıp kırıyor bak. Bak infomu veriyor bir de chatten bak.
Bir can o Sova. Sova bir can.
Birim sen kal sen kal ben bakacağım.
Ben kaçar baba. Adana kısa yok yazıyor bak chatten.
otuz can ya.
Şu çocuğa rağmen el alıyoruz kanka yani. Şu çocuğa rağmen on bir dokuz. Aldım bombayı. Allah kahretsin bombayı aldı. Ya oğlum <laughs> oğlum merkeze git. Oğlum gece gece beni neden buldun sen ya? Bak bak o da diyor ki dash at main'e vurmayız diyor bak.
Beyler Eko gibiler vurmamız lazım ya.
seksen bir can kalmış olması lazım.
Nasıl vurayım? Of of. Ya sabah sabah neden şöyle yaparsın ki kanka yani nasıl bir mentalin var? Market şey city. Hadi lan. Ne yapıyor bak bak hareketlere bak. Of. Kanka inanılmaz ya gerçekten. Bu da kanamayın arkadaşlar. Biri sizi küfür ediyorsa şunu yapacaksınız bak. Şu küfür mü etti? Tık tık tık. Bitti.
Ben seni güzel bir anlatacağım, bekle.
Bombayı aldı nereye gitti bak.
Koşsana be. Koş b'ye, market ulti atacağım direkt.
Bana kör attı. Allah çıldıracağım. Senin main hesabın ne acaba ya Jet? <laughs> C dört kralda diyor. Ay kralın senin ya şimdi. <laughs> Oluyor biletle giriş yapacak kesin.
Jet, Jet ne olur yapma ya. Jet ne olur onlara verme bombayı.
<laughs> Bir kill aldım ya. Neyse süre tamamladık gibi.
Birim arkanda birim.
Spike
<laughs>
Savunucular kazandı.
Gel kral, nerede riski? Gel kral. Bir lobiye gel seninle konuşalım ya. Çok merak ettim. Yemin ederim uykumu açtı çocuk ya. Vallahi bak saat kaç? Sana saati göstereyim moruk. Saat beş kırk dokuz bak. Sabahın beş kırk dokuzu çocuk uykumu açtı sana yemin ederim. Kabul etmeyecek büyük ihtimal ya. Sildi mi arkadaşlık isteğimi? Büyük ihtimal arkadaşlık isteğimi siliyor. Evet, arkadaşlık isteğini kabul etmedi. Lobiye gelmedi. Maç da burada bitti arkadaşlar. Bende de yani bu maçı altıncı gün olarak saymayalım. Ben tekrar çekeyim başka bir güne. Yani görün, anladın mı? Takıma gelenleri görün. Çektiğimiz çileyi falan görün yani. Serinin zorluğunu görün. O yüzden atıyorum bunu.